Bugün mutfağımızda portakal kabuğu reçeli hazırlıyoruz. 4 adet büyük boy portakalım var. Kabuklarını kullanacağım. Çok güzel yıkadım, temizledim. Öncelikle şu başlarını bir alıyorum. Portakalımın kabuklarını dilimlere ayıracağım. Şöyle 1-2 milim kadar kesiyorum. Normal her zaman kestiğimiz, soyduğumuz gibi portakalın kabuklarını soyacağım yani. Portakallarımı soydum. Kabuklarını bu şekilde çıkarttım. Şimdi bu kabukları birer santim gibi şöyle şeritlere kesiyorum. Beyaz yeri kalın göründü gözüme. Şöyle hafif beyaz kısımlarını alacağım. Eğer çok kalın değilse almayabilirsiniz. Bir de neden aldım? Bunları şöyle rulo yapacağım ve ipe dizeceğim. Daha kolay rulo olmaları için o beyazlarının kalınlıklarını aldım. Şimdi böyle ince ve beyaz kalınlıklarını aldığım portakal kabuklarımı rulo yapacağım ve iğne iplikle ipe dizeceğim. Temiz bir iğnem var. Biz hanımların dantel örmekte kullandığımız iplerden pamuk ağırlıklı bir ip var. Bu ipe rulo yapıyorum dilimimi. Şöyle geçiriyorum. Ben iki dizi böyle rulo şeklinde ipe dizilmiş şekilde hazırladım kabuklarımı. Bir de küp küp doğrayacağım. İkisini bir arada kaynatacağım reçelimi. Tavla zarı büyüklüğünde şöyle küpler halinde kesiyorum. Diğer kabuklarımı da o şekilde keseceğim. Portakal kabuklarımı bir tencereme alıyorum. Şimdi portakal kabuklarımızın acısının çıkmasını istiyoruz. Bu nedenle ocağımda ısınmış kaynamış suyum var. Kabuklarımın üzerine döküyorum. 10 dakika kadar haşlayacağım ve sonra suyunu süzeceğim. Portakal kabuklarım 10 dakikadır kaynadı. Bunları alıyorum, süzüyorum suylarından, tekrar getiriyorum ocağıma. Kabuklarımı süzdüm suyundan, tekrar tencereme alıyorum. Ve üzerine yine sıcak su ilavesi yapıyorum. İkinci kez 10 dakika daha kaynatacağım. İkinci kez de 10 dakika kaynattım. Yine süzmeye alıyorum. Suyunu süzdüm kabuklarımın. Üçüncü kez atıyorum kabıma. Ve yine üzerine sıcak su, kaynamış su ekliyorum. Bir 10 dakika daha kaynatacağım. Portakal kabuklarımı üçüncü kez kaynatıyorum. Dökeceğim üçüncü kez suyunu. Bu arada bir kabuk parçası alıp tadına bakacağım. Acılığı var mı yok mu? Acılığı gitmişse yeterli 3 kez boşaltmak suyunu. Ama acılığı tam geçmemişse bir dördüncü kez daha bu kaynatma işlemini yapabiliriz. Benim portakal kabuklarımın acısı çıkmış. Şimdi tekrar süzmeye alıyorum.
Şimdi reçelimizin şerbetini kaynatacağız. Burada 3 su bardağı toz şekerim var. Üzerine 1,5 su bardağı su ilavesi yapacağım. 1 su bardağı da sıkılmış portakal suyum var. Onu da ilave yapıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ocağımın altını açıyorum. Ve şöyle ara sıra karıştırıyorum şeker dibinde tutmasın diye. Kaynamaya bırakıyorum. Şerbetim kaynadı. 3-4 dakikadır da kaynıyor. Kaynayınca altını kıstım. Şimdi üzerine 3 kez haşlayıp suyunu süzdüğüm portakal kabuklarımı atacağım. Böyle spiral rulo yaptığım onları da atıyorum, iplileri. Ara sıra karıştırarak reçelimi kaynatıyorum. Yaklaşık 20 dakikadır kaynıyor portakal kabuklarım. Şöyle köpükler oluşur zaman zaman üzerinde. O köpükleri de şöyle alıyorum ara sıra. Reçelimiz 45 dakikadır kaynıyor. Şöyle bir kaşıkla kıvam kontrolü yapacağım. Şöyle biraz soğutmaya bırakacağım bu aldığım reçel. Reçelimin kıvamına şöyle bakıyorum, soğuttum. Kıvamı bana göre iyi. Şöyle bir de akıtıyorum tencereme. Kıvamını beğendim. Şu anda ben bir çay kaşığı tereyağı atıyorum. Ve bir yemek kaşığı limon suyu da bırakıp tencereme bir 4-5 dakika daha kaynatıyorum. Reçelim 50-55 dakikadır kaynadı. Artık altını söndürüyorum. Sıcak sıcak kavanozlara boşaltacağım. Soğuduktan sonra kavanozlarımın kapağını kapatacağım ve tüketmeye ondan sonra başlayacağız. Şimdi kavanozlarımı sıcak sıcak dolduruyorum.
Bugün mutfağımızda portakal kabuğu reçeli hazırladık. Soğuduktan sonra kavanozumuzun kapağını kapattık. Rulo şeklinde hazırladıklarımızın iplerini çıkartarak servise hazırladık. Afiyet olsun.